Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Asr Suresi 1. ayette Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor. Vel asri. Vav, biz kasem yani yemin vavı diyoruz. Burada uqsimu yani ben yemin ediyorum ki manası vardır. Vav, yemin vavı diyoruz. El vav, yemin vavı ve bu yemin vavından sonra gelen de kesralı bir harf oluyor. Vel asri. Asır kelimesinin köküne baktığımız zaman asara olarak, asır olarak bir kez ama farklı sigalarda da Kur'an'da 4 kez geçer. Mekke'de döneminde inen ve 3 ayetten oluşan asır, çağ, ikindi vakti, uzun zaman gibi manalara gelir. Uzun zaman gibi manalara gelir. Asır kelimesi isim olarak mutlak zaman, içinde bulunan zaman, yüzyıl, 80 veya 100 yıllık bir zaman dilimi gibi, gece, sabah, akşam, ikindi vakti, ikindi namazı, bir neslin veya bir hükümdarın, bir nebinin, Resulün yaşadığı zaman dilimi, bir dinin yaşandığı dönem gibi manalarda da kullanılır. Müfessirler burada zikredilen asır kelimesini ikindi vakti, ikindi namazı, mutlak genel bir zaman ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanı veya ahir zaman dediğimiz son zaman gibi farklı şekillerde de tefsir ediyorlar. Evet, bu surenin içeriğine ve mesajına en uygun düşen genel zaman anlamı olarak görülüyor. Surenin başında zamanı yemin edilerek onun insan hayatındaki yerine ve önemine dikkat çekiliyor. Çünkü zaman Allah Teala'nın yaratma, yönetme, yok etme, rızık verme, alçaltma, yüceltme gibi kendi varlığını ve sonsuz kudretini gösteren fiillerinin tecelli ettiği bir varlık şartı olması yanında insan bakımından da hayatını içinde geçirdiği her türlü eylemlerini gerçekleştirebildiği bir imkan ve fırsat alanıdır. Böyle bir kıymetli bir gerçeklik ve imkan üzerine yemin ediyor ki Rabbil Alemin zamanın önemine dikkat çekiyor. Onu iyi değerlendirmeyen insanın sonunun hüsran olacağını da bize hatırlatıyor.